Açık mı? Sayın Büyükşehir Belediye Başkanı, İl Başkan Yardımcım, İlçe Başkanım, kıymetli meclis üyelerim, muhtarlarım, kıymetli Afşinli hemşerilerim, hak sahipleri, hepinizi saygı ve hürmetle selamlıyorum. Evet, Afşin'in şehirleşme çabası seksenli yıllarda başladı. O zaman belediye başkanımız olan seksen üçte e, rahmetli Şeref Peköz Beyefendi ve rahmetli Ergün Ertekin Beyefendi, kıymetli başkanlarımız bu çalışmaları başlattılar. O günden bugüne kalan süreçte devam etti. Öncelikle bir hakkı teslim etmek istiyorum. O zamanın şartlarında gerçekten yapılan proje vizyon projesi, vizyoner bir proje. Ben her iki belediye başkanımıza da, Ergün başkanımıza da ben Afşin adına teşekkürlerimi sunuyorum. O dönemde Afşin'in ilk apartmanlarını, merkezi sistemle ısıtılan ilk konutlarını yaptılar. seksenli yılları düşündüğümüzde içme suyu şebekesinin bile yeni yapıldığı bir Afşin'de gerçekten vizyoner bir projeydi. Ben her ikisinin de ruhuna, hem Şeref Başkanımın hem Ergün Başkanımın ruhuna sizlerden bir Fatiha rica ediyorum. Evet, seksen üçte başlatılan proje aslında iki buçuk yıl gibi bir süreçte inşaatı tamamlandı. Ancak çeşitli hukuki sebep sorunlar nedeniyle hak sahiplerine tapularını veremedik. iki bin on dört yılında göreve başladığımızda ki bu projenin e, amiral gemisi, bayraktarı Afşin Belediyesi'ydi. Biz kurumsal sorumluluğumuzu yerine getirmek istedik. Kooperatif Başkanımız Mehmet Taşkale, Mehmet Taşkale ağabeyimiz geldiğinde sorunu çözme iradesini çok ciddi olarak gördük. Dedik ki abi ne gerekirse biz yapacağız. Ekibimi çağırdım. Ben kendilerine çok teşekkür ediyorum, belediye ekibine. Tüm otuz beş yıllık tozlu arşivlere yeniden girdik. Dedim gerekirse ben de gireceğim. Neyimiz varsa, hangi belgemiz varsa, hangi belgemiz eksikse onu bulacağız, mahkemeye sunacağız dedik. Ben çok teşekkür ediyorum kendilerine. Emlak İstimlak Müdürüm ve personeline. Belgelerin bir kısmını bulduk. Bir kısmını Mehmet abi kendi arşivlerinden buldu. Bunları hülasa bir araya getirdik ve mahkemenin yolunu tuttuk.
Tabii bu süreçler mahkeme, Yaşar Ne Yaşamaz Aziz Nesin'in filmini, romanını hatırlıyorsunuzdur. Mahkemelere girdikten sonra çözülmesi zor. İyi bir takip edilmesi gerekiyordu. Yine bir noktada kendi personelim dışında avukat Hacı Bayram Veli Arkan Beyefendi var. Ona çok teşekkür ediyorum. Kooperatifin avukatı olarak olması gereken gibi ciddi şekilde davaları takip etti. Hukuki manevraları yaptı, hukuki çözümleri buldu ve bugüne kadar geldik. Yine süreçte Mehmet Taşkale ağabey Ankara ayağında davaları birebir takip ederek, bizi de bilgilendirerek, bizi de yönlendirerek çalışmaları devam ettirdi ve geldiğimiz noktada evet biz seviniyoruz. Hani der Türkiye'de ilk defa mı konut yapılıyor, ilk defa mı tapu veriliyor? Hayır, ilk defa verilmiyor. Ama otuz dokuz yıldan beri süren bir serüven ve tapularını alamayan vatan hemşehrilerim vardı. Evini satacak olsa değer fiyattan satamıyor. Kredi kullanacak olsa ipotek veremiyor. Biz ilk önce çözeceğimiz problemlere odaklandık ve hızla Yeşilevler bölgesinin üst yapı probleminin altyapıyla birlikte çözdük. Tozdan, çamurdan kurtardık ve o arada fiyatlar biraz oynadı, değerini bulmaya başladı. Ve sonuç itibariyle de şu an tapularında teslim edeceğimiz toplam üç yüz elli sekiz konutla birlikte inşallah insanlar gönüllerince, iradelerince tasarruf sahibi yapacakları konutlarına kavuşmuş oldular. Daha doğrusu hukuken konut sahibi oldular. Şimdiye kadar içinde oturuyorlardı ama alan yoktu, satan yoktu, uygun fiyattan gitmiyordu. Ama şimdi e, herhangi bir konut gibi sorunları çözülmüş, kat mülkiyeti kurulmuş, tapusu elinde. E, inşallah e, tasarrufta bulunabilecekler. Bu yüzden sevincimiz çok büyük. Bu yüzden bu üç yüz elli sekiz hemşerimizin sorunu çözdüğümüz için çok büyük. Alan toplam altmış bin metrekareydi. Bunların yüz yirmi sekiz konutun problemini iki bin on dokuz yılında çözüp tapularını dağıtmıştık kooperatif vasıtasıyla. Bugün de iki yüz otuz konutun tapularını çözdük. İki bloğumuz kaldı. Onun da eli kulağında inşallah o da çözülecek. Ben başta kooperatif başkanımız Mehmet Taşkale, kooperatif avukatı Hacı Bayram Veli Arıkan, Afşin Belediyesi Emlak İstimlak Müdürü Turgay Bey, Turgay Kafalı, Semih Bey, tüm emeği geçenlere, arşiv çalışanlarıma, hizmetlilerime, o tozlu arşivlerde belgeleri bulan herkese ben çok teşekkür ediyorum. Özür dileyerek hayırlı olsun diyorum, kusura bakmayın. Kurumsal problemin şimdiye kadar çözülmesi gerekirdi ama nasip bizeymiş, biz çözmüş olduk. Hayırlı olsun diyorum.